Başka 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 başka. Şimdi boştakilere bakayım. Boşta kimse yok. Küçük köy olmuşuz. Nasıl olduk bilmiyorum. üç kişi doğmuş. Ha çünkü bunlardan çocuk var. Ulan ben de ama çocukları göremiyorum ki. Vergileri yapamıyorum. İş önceliği. E ben çocukların sayısını niye göremiyorum? Kesin şey yapmam lazım. Nerede bu? Sanayi de değil. Oğlum nerede o zaman bu? Burada yazıyor mu çocuk mocuk? Evini seviyor taş madenciliği. Yağmurun sesini seviyor. Çocuk oldukları günleri hayal ediyor. İyi bakalım. Çalışalım. Kasaba meydanını yaptık. Bayrağımızı da astık. İnsanlar çok mutlu gibi duruyor şu an. altmış altı oldu mutluluk. Ne bok anladım ben bu işten. Aa elli altın lazım. Çünkü eyvah. Da vergi koyacağım. Hazine yapacağım. Hazine odası nerede? Buradadır. Değil lan buradadır. Şunu taşıyamıyor muyum? Taşıyamıyorum. İşte bütün planlarımı bozan bir şöyle bir on tanelik bir yol yapayım. Hazine odasını şu taşları saklayacak şekilde yapayım. Şöyle. Oy. Tamam şimdi. Kalenin girişi nerede lan? Yerini değiştiremiyorum kalenin girişini. Kalenin girişi buraya buraya bakıyor. Buraya bakıyor ya. Buraya bakması lazım da. Neyse. Hazine odası yaptık. Bu salaklara vergi vereceğiz şimdi. Nasıl verdireceksek? Aa otuz tane ev. Doğru. Dur ev kalmadı. Hemen hemen Toki hızlı bir şekilde. Ev inşaatları kral çabuk. Çabuk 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 çabuk. Zaman kaybetmeye lüzum yok.
Yataklar otuz beş oldu, kırk oldu, kırk beş oldu, elli, elli beş, altmış, altmış beş tane yeter herhalde. Bir sürü ev var. Şu iğrenç şeyi buradan saklamış olduk. Burada meydanımız var. Bayrağımız sallanıyor. Bir derdimiz yok. İş konusunda vergi toplayıcıları beş mi? Psikolojim bozuldu. E-postaları en başta. beş kişi daha katıldı. Çok güzel oldu. Boşta adamım var mı şu an? Boşta üç tane adamım var. Bunları toparlayabilirim. bir ya da iki yıl sonra. Ben bir elli kişi olalım. Bu ekiyor, biçiyor, tekrar dikiyor, mikiyor, bir şeyler yapıyor. Tamam, güzel. Bunu uzatabiliyorum. Aa, bu ne? Aa, bunların üzerinden bir şey daha var. Heykeller. Ben şimdi yerleşim yerlerimi korumak istiyorum ama nasıl becereceğim bunu? Şuradan bir koruma yapayım. E de denizden gelirlerse nasıl koruyacağım? Oh, herkes bütün işini bıraktı. yetmiş tane işçi mi lazım gerçekten şey kale yapmak için? Parça parça yapın. Ne bekliyorsunuz lan? Geliyor işte adamlar. Lan yanıyor. Hay Allah'ın cezası. Hangi şerefsiz yaktı burayı? Lan ne oldu ki şimdi? Niye yandı burası şimdi durduk yere? Yağmur yağıyor bir de. Yağmur yağdığı halde yandı. Bir de yapıyorlar. Yandığı halde yapmaya devam ediyorlar. Allah'ım, ben bu kadar salak insanları nasıl yöneteceğim acaba? Al işte. Bütün işlerim bok oldu zaten. Diğer bütün işleri bırakıp bunu yaptınız. Ha bir de bunun tamiri mi var şimdi? Sağlık beş diyor. E adamlar gelse yıkacak ki zaten bunu. Ha, komple yandı, buraya kadar yansın. Ha, deniz de yansın, su kalmasın. Hiçbir şey. Ha. Ne bokuma yaradı bu şimdi? Ne bokuma yaradı bu şimdi? Gerizekalılar, niye yapıyorsunuz hala?
Neyse. Lan oha burası da yanıyor sandım, çok korktum. beş insan geldi. Her önümüze geleni alırsak bir terörist mi geldi, IŞİD mi geldi, ne geldi ben de bilmiyorum. Aa tamir ettik. Yok etmemişiz. Ediyoruz mu? Yok etmiyoruz. Nasıl tamir edeceğim? Yeniden inşa et. Bu ne? O ne demek? Yapamıyorum. Bu kesiyor, bu iptal ediyor, bu yeniden inşa ediyor. Ha, tıklayınca yık diyor. Yangın riski yüksek diyor. Ne yapacağım? Yangın riski düşük diyor. E, su kuyusu burada. Bunların da yanma ihtimali yüksek. Yani o zaman yangını söndürme riski düşük burada o zaman. Yani daha çok düş- söndürebiliriz. Yangın her türlü çıkacak çünkü. Ne yapacağım başka? Saçma değil mi şu an gerçekten? Çok saçma değil mi? Anlamadım. Her seferinde yedi insan soruyor, beş tane adam geliyor. E ben beş tane adamın normal insan olduğunu nereden bileyim? Kale yapıyoruz, kale yandı. Bu adam yarın bugün burayı yık- yakacak. Ya üç tane yemek var zaten. üç tane ek, üç ekmek var şimdi. elli kişi üç ekmek nasıl yetecek? Ya bitti. Bak bitti. Ha. Neyse geliyor bir şeyler. Boşta on üç tane çalışın lan. O terörist kimse onu çalıştıracağım. Beklesin o beklesin. Yel değirmeni ne yapıyormuş? Verimlilik arttırıyormuş. Ben ne yapayım verimliliği? Şöyle, şöyle. Bak işte bu. Çalışın şöyle biraz daha. Şu iğrenç şeyleri kaya temizleme de nasıl, ben kaya temizlemecisi nerede ki? Yok. Ha varmış. kırk beş altın, on tane de bir şeyler. He canım. Şu an yapıyorum aynen. Bak, şu an yaptım verdim sana, tamam mı? on iki tane boşta adam var. Dur ben şimdi bu şeyi karıştırdım. Vergi toplayıcısı niye beş tane adam var? Ve ben niye ver? yüzde on vergi alayım. on tane kö... Bak şimdi vergi verdiniz ya hemen meyhane istiyorsunuz değil mi? Al lan. Al lan. Meyhanesini köpeğini al. Meyhanenin girişini bulabilirsem yapacağım. Burası değil, burası arkası, burası değil, burası yanı. Sanki şöyle gibi. Tamam mı? Yapın lan şunlara meyhane. Köylerimizin hayatı... Ne? Köylerimizin hayatı daha keyifli hale getir getirirse meyhane yaptık. Ulan zaten köyde hiçbir şey yok. Meyhanedeki bireyi nereden bulacaksın? Al işte. İtfaiye ekibi. Maaşa bak, yılda on sekiz altın. Bende şu an sıfır altın var. Vergileri kim veriyor? Vereceğiz mi bugün yani?
Ne yükseltiyorum bunları? Boşta adam kalmasın. Boşta dört diyor. Buraya böyle dandirik dandirik şeyler yaptığımızı varsayarsak eğer. Meyhaneden bağımsız. Dur, çok hızlı şu an oyun. Bu kadar hızlı gitme. Ee, kulübe yapalım. Mülteci kampı. Ne ama ne istiyor ki bu? Yo, yapacağım lan. Bana ne? Dur, şunu yapma. Yap bunu. Oğlum yapsana. Neredesin? Lan kuyu mu istiyorum ben senden? Ha, malzeme yokmuş lan, pardon. O zaman bunu yapma istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum sizden. Olmaz olsun sizin gibi köylüler. Anca duvar yıkarsınız. Tamirci diye bir şey yok mu burada? Hamam var. Tamirci yok. Ne güzel oyun ya. Kar yağıyor. Ha, duvarcı varmış lan. Ha, kırk beş altın. Abi bu şehirde niye kimse vergi vermiyor? Sıfır. Tahmini vergi geliri üç mü? Ne? Yılda üç. Oğlum itfaiyeci yılda on altı alıyor zaten. bir geldi. Aa, vergi gelirim artmaya başlıyor. Nasıl oldu lan bu? Sadece festival diyor. elli altın diyor. Ben hiç bok anlamadım ki. Nasıl mutlu edeceğim ben bu adamları? Psikolojim bozuldu artık. Arkadaşlar, bana destek olur musunuz ya, rica etsem. Ya şunları yapın da boşta yerlere adam getirelim. Şey. Aa, anladınız işte. İşi önceliğini hiç ayarlamıyorum. Çünkü bir türlü akıyor gidiyor. En önemlisi yemek, şey, kale işleri. Depo işi o kadar önemli değil. Ama hepsi full zaten ya, tamam. Tamam ya, sakin ol. Boşta sekiz tane adamım var. Bir şeyler yapabilirim. Yılda on iki altın diyor. Tamam, bir altın toplayayım kardeşim, yapacağım, merak etme. Aa, fırıncı diyor. Ama onun için buğday... Ha, buradan buğday alıyorum zaten. Kö- kömür nereden bulacağım? Köprü diyecektim. Kömür nereden bulacağım?